Evet kıymetli dostlar, camimizin tarihini anlattığımız yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bu caminin çok güzel hikayeleri var. Hakikaten yapım aşamasında karşılaşılan büyük zorluklar var. Yeni nesil bu zorlukların çoğunu belki bilmiyor. Hep önceden bu camilerin var olduğunu düşünüyorlar gençlerimiz. Özellikle o gençlerimize bu camiler nasıl yapıldı? Avrupa'da, Türkiye'den gelen Müslüman kardeşlerimiz buralara nasıl imza attılar? Yeni nesile aktarmak istiyoruz. Ve şu an içinde bulunduğumuz bu güzel caminin yapımında büyük emekleri olmuş, bir dönem başkanlık yapmış bir isimle bugün beraberiz. Ömer Kaya abimizle, hocamızla aslında beraberiz. Ömer abimiz Samsun 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu aynı zamanda. Onun için ona hocamız da diyoruz. Bir dönem burada <clears throat> 1998-2001 yılları arasında camimizin de başkanlığını yapmış aynı zamanda. Bugün onunla o dönemi konuşacağız. Ömer abi hoş geldiniz. Öncelikle sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Programımıza katıldığınız için de teşekkür ederiz.
Siz de hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Adım Ömer Kaya. Samsun Bafra doğumluyum. 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum sizin dediğiniz gibi. 1995 yılında Almanya'ya geldim. 1997 yılında da Eppingen Mevlana Cemiyeti ile tanışmış oldum.
Eyvallah. 95 yılında Almanya'ya geldiniz.
Yani 95'te gelip 2 yıl sonra
Eyvallah. İlk burada bu camiyle ya da cemaatle tanışmanız nasıl oldu? Burada tanıdıklarınız var mıydı Ömer abi?
burada birkaç tane arkadaşım vardı.
Hı hı.
Eppingen'in eski camisi çarşı içinde küçük bir yerdi.
Hmm, evet.
Belki haberiniz var, duymuşsunuzdur.
Evet.
Biz orada tanıdık kendi hemşerilerimizden birkaç kişi vardı. Onlarla beraber tanışıyorduk. Ama diğer cemaati tabii hem cemaat azdı, hem iş dolayısıyla camiye fazla gelemiyorduk. Sadece cuma günleri vakit buldukça gelebiliyorduk.
Hmm.
Onun için burada yani cemaat bazında bir çevremiz yoktu.
Hmm.
Fakat Biz kimseyi tanımıyorduk, kimse de bizi tanımıyordu. Biz de kendimizi işte tanıtmak için herhangi bir girişimde bir efendim şeyde bulunmuyorduk.
Hmm.
Bir gün bir camiden işte hocamız yok, Kurban Bayramı namazı için bize yardımcı olur musun?
Hmm.
Cuma bayram namazını kıldırır mısın dediler.
Hmm.
Ben de o arkadaşları kıramadım. Eppingen Camisi'nde Süleyman Hoca vardı o zaman.
Hmm.
Süleyman Hoca'ya dedim ki hocam bir hazır hutbeniz varsa, yani iş dolayısıyla hutbe bile hazırlayamıyoruz.
Yani. Almanya'nın çalışma temposunu bilenler bilir.
Evet. Süleyman Hoca'dan bir hazır hutbe istedim. Süleyman Hoca bir alaylı bir bakış atarak ya işte okuyabilecek misin versem de diye bir çıkış yaptı bize.
Sizi tanımıyor da.
Tanımıyor. Dedim hocam yani az çok okumasını biliyorum dedim. Belki o şey yapabilirim dedim. Yani biraz çalışırsam bu iş olur dedim. Ben de ona biraz serzenişte bulundum. Dedi ki sen bu hutbeyi okumak istediğine göre bu işi biraz biliyorsun yani.
Hmm.
Hayırdır ne iş dedi. Dedim hocam ben de yani birkaç sene bu tedrisattan geçtim.
Hmm.
Yani sen okuduğun okullardan, işte senin aldığın diplomalardan bende de yani evde var.
Hmm. Yani.
Dolayısıyla Süleyman Hoca ile tanışmış olduk. Tabii Süleyman Hoca da caminin işte tek yetkilisi, önde gideni, her şeyle o ilgileniyor.
Hı hı.
Bana ilk teklifi işte üye olur musun oldu.
Hmm.
Ben de tereddütsüz olurum dedim. Öylece camide Eppingen Camisi'ne üye oldum.
Hmm. İlk üyelik böyle başladı.
İlk üyelik böyle oldu. Tabii o dönemde bizim arkadaşımız, hemşerimiz olan Hüseyin Doruk kardeşim çarşıda Altstadt Fest, bu 2 senede bir yapılan bir festmiş.
Hmm. Evet, Eppingen'de.
Buna hazırlık için işte bizden de yardım istedi. Kendisine yardım ettik. Gereken işte çalışmaları şey yaptık ama bu arada cemaat beni yine hoca olarak bilmiyor.
Hı hı. Hmm.
İşte hocayla böyle konuştuğumuz için hoca biliyor. Bir gün cuma namazında işte en arka safta oturuyorum.
Hoca oradan böyle çok nüktedan bir arkadaştı. Dedi ki sen dedi orada niye dedi boş oturuyorsun dedi. Ezan vakti geldi. Kalk dedi, ezanı sen okuyacaksın.
Allah Allah.
Tabi cemaatin içerisinde öyle deyince mecbur kalktık.
Yani.
Mecburen kalktık. İşte orada bir ezan okuduk. Okuduğumuz ezanda cemaat tabi Türkiye'de her camiden ayrı bir ezan sesi duyuyor.
Hmm.
Aşina ama burada değişik bir ses, değişik bir kişi olunca tabi kimsin, nesin, araştırmalar, tanışmalar.
Hmm.
Böylece cemaat de bizi tanımış oldu. İşte biz de cemaatle haşır neşir olmaya başladık.
Hmm. Hmm.
Daha sonraları işte yani böyle işte donanımlı, cami için faydalı olabilecek birisinin yönetime girmesi gerekir diye cemaat karar verdi.
Hmm. Hmm. Hmm.
O dönemde de seçim yakındı. Ben cemaatle tanışmamdan 2-3 ay sonra da seçime girdim.
Ha.
Seçimde işte kazandık.
Ha, İlk başkanlık serüveni de böyle mi başladı Ömer abi aslında?
Yani ilk yönetime giriş şeklim böyle.
İlk yönetime giriş. Hı hı.
Yönetime girdim. O zaman rahmetli, Allah rahmet eylesin, Ali Doğan amcamız başkan oldu.
Hmm.
Biz onun başkanlığında çalışmaya başladık.
Hmm. Şimdi burada da şu dikkat çekiyor herhalde.
Ben
Türkiye'den gelmiş, İlahiyat Fakültesi mezunu, donanımlı, cami işleriyle ilgilenebilecek biri diye bayağı bir aynı potansiyel var diye milletin de dikkatini çekiyor.
tabii potansiyel var. Yani camiden de anlar. Tabii ki. İnsanlar yani hep bir ağızdan hiç itiraz olmadan benim yönetime girmeme onay verdi cemaat.
Hmm. Hmm. Aynen, aynen.
Dolayısıyla yönetime girdik. İşte küçük küçük çalışmalar başladı. Tabii orada olmamıza rağmen işte şu andaki bulunduğumuz caminin inşaatı başlamış. Tabii benim bundan haberim yok.
Hmm.
Daha sonradan şey yapıyoruz.
Tabii.
Para lazım.
İlla ki.
Para için cemaat lazım. Dolayısıyla biz ilk çalışmamız şey oldu. Kapı kapı insanların evine gidip para topladık hocam.
Hmm.
Yani birisi bize yüklü miktarda para verip de alın bu inşaatı yapın demedi.
Aynen. Tamam. Yani.
Biz kendi şeyimizde
İşin en zor kısımlarından birisi de o herhalde Ömer abi, değil mi? Hani gidip para istemek, para peşinde koşmak cami için zordur.
yani tabii ki ama o zaman elimizde bir şey vardı. Biz ona şöyle diyorduk. Önümüzde bir cenaze var. Bu cenazenin kalkması gerekiyor.
Hmm. Bu cenaze kalkacak.
Çünkü hocam bankaya 1,5 milyon euro, 1,5 milyon mark, o zaman marktı, İmza atılmış.
Bak. Hmm.
Yani kefiller var.
Kefil olunmuş.
Bizim tabii ilk yaptığımız işlerden birisi de yönetime girmeyle hemen kefil olduk. 50 bin liranın altına imza attık. Biz de bu yükün altına,
Hmm. Yani o ne demek? O para ödenmezse sen ödeyeceksin o parayı.
tabii ki o 50 bin lirayı siz ödeyeceksiniz.
Kefil oluyorsun yani. Öyle mi?
Yani biz de bir omuz vermeye başladık.
Eyvallah.
En küçük işte çalışma nedir? İşte kapı kapı para toplama.
Hmm.
Bunu belki bugün de çoğusu yapmayabilir.
Evet, evet.
Yani şey yük gelir, istemez,
Şimdiki hani gençler için falan diyoruz ya, şimdiki gençler bunu zor yapar herhalde. Şöyle bir düşündüğümüzde Ömer abi.
yapamaz gibi.
Yap. Böyle bir yönetime girdiniz. Yönetimde devam ettiniz.
Devam ettik.
Faydalı olmaya çalıştınız.
Yani tabii ki cami küçük olduğu için oranın fazla problemi yok ama asas problem bu yanda inşaatı devam eden problem.
Hmm. Hmm.
İnşaat devam ediyor. İşte gazıklar çakılmış, üzerine tablo beton atılmış, duvarları bir kısmı yükselmiş, bir kısmı henüz daha yükselmemiş. Tam bu dönemde biz yönetime girdik. Yani yapılacak iş çok. Alınacak mesafe yani yıllara sari.
Yani. Yani. Yani.
O arada ben izine gittim.
Hmm.
Ben yönetimde görev olarak sadece üyeyim.
Sadece üyesiniz.
Hiçbir yetkim yok.
Hmm.
Üye olarak girdim. Zaten yönetime girerken de şartım oydu. Ben üye olarak kalırım. Yani işte herhangi bir şey almak istemiyorum.
Hmm. Evet.
İzine gittim. Türkiye'deyim. İşte izin bitti. Geri döndük. Buraya geldim. Herkes beni başkan olarak karşılıyor. Sen başkansın.
Allah.
Benim bir şeyden haberim yok yalnız.
Allah Allah.
İşte havaalanına indiğimde bizim eniştem olur hacı.
Hı hı.
O bana söyledi işte seni başkan yaptılar diye.
Allah, bu gıyabınızda olmuş sizin.
Gıyabımda olan bir şey. Benim haberim yok.
Allah Allah.
Çünkü rahmetli Ali dayı başkanlığı bırakmış. O ara Türkiye'ye gitmiş. Buraya geldik. Hayırdır, nedir, ne değildir. İşte Mehmet amca dedi ki Ömer, yani sen hocasın. Bu işleri de bilirsin.
Hmm.
Dedim Mehmet amca benim yönetimle alakalı, yani başkanlıkla alakalı hiçbir tecrübem yok. Hiçbir çalışmam yok.
Talebim de yok.
Talebim de yok. Ben bu işi yapmam dedim.
Hmm.
Ama dedi biz senin ismini yazdırdık. Sadece bir imza işin kaldı.
Allah Allah.
Yani sizin anlayacağınız zorla beni öne ittiler.
Vay be.
Biz de mecburen kabul ettik.
Senin sorumluluk alman lazım dediler yani.
Üzerimize kaldı.
Hmm.
Öylece 98 senesinin Haziran, Temmuz ayında başkanlığa başladık.
Hmm. İlk başkanlık böyle oldu yani.
İlk başkanlığımız öyle oldu.
İzine giderken üyeydiniz, geldiniz.
Yani üyeydi. Sonra başkanlığa terfi ettik.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun Ömer abi. <laughs> O dönem tabii inşaat dönemi. Hakikaten çok çok paraya ve insana ihtiyaç olduğunuz dönem.
En yoğun, en yoğun dönem. Evet.
Demin dedik hani ev ev gidip para toplanıyordu falan. Siz başkan olduktan sonra bu para toplama meseleleri ya da insan kazanma meseleleri nasıl oldu? Cumalarda mı para topluyordunuz? Yine evlerden mi? Başka bir gelir kaynağı var mıydı?
Şimdi ben başkan olunca beni zaten yeni geldiğim için Türkiye'den cemaate de yeni üye olmuşum.
Hı hı. Hı hı.
Yani yeni yeni gelmeye başlıyorum. Beni kimse tanımıyor.
Evet.
Ben de cemaati tanımıyorum. Biz 2-3 kişi dedik ki cemaatimizin evlerini gezelim.
Hmm.
İşte yeni başkanımız diye tanışalım. Hem cemaatle tanışma vesilesi olsun. Hem onlar bizi tanısınlar. Biz meramımızı anlatalım. Hem onlar bizi tanısın, hem biz onları tanıyalım.
Evet.
Böyle insan ilişkileri sıcak olsun. Hem de camimize yardım. Yani gönüllülük esasına dayalı. İşte borç veren daha sonra almak üzere borç verebilir. Hibe etmek isteyen hibe edebilir diye bir yola çıktık.
Hmm.
Ama çok bereketli geçti hocam.
Hı hı.
Milletin o zaman yardım etmekte yarıştığı zamanlardı diyebilirim.
Hmm.
Bugün o işi yapmaya kalksan olmaz.
Değil mi?
O zaman insanlar yarışıyordu gerçekten. Biz o zaman 300 bin mark bir para biriktirdiğimizi tahmin ediyorum.
Vay. Evlere gide gide.
Evet. Evleri geze geze. O bize ne kazandırdı? Belki hiç camiyi bilmeyenlere camiyi tanıttı hocam.
Hmm. Ha. Sade para değil aslında.
Sade para değil. Çok şey.
Takva çok önemli aslında Ömer abi.
Yani bu sadece ev ile kahve arasında, o zaman insanların gidip oturabilecekleri başka yerler yoktu zaten.
Hmm. Çok seçenek yok. Kahve.
Seçenek olmadığı için biz bir üçüncü seçeneği onun önlerine koyduk.
Hmm.
Dedik ki birinci adresimiz evse ikinci adresimiz cami olsun. Ve Allah'a çok şükür o zaman yani camiye gelenlerin sayısında bir artış oldu.
Vay be.
Hem caminin yükselişini gördüler, şahit oldular.
Hmm. İnşaat yükseliyor.
Verdikleri tabii ki inşaat, verdikleri paranın şeyini gördüler, semeresinin sonucunu gördüler.
Aynen. Aynen.
Hem de yani insanlar bir yere kadar tatmin olabiliyor. Ondan sonra dini hassasiyetleri
Hmm.
daha fazla onları arayışa yönlendiriyor. Yani cami sayesinde belki işte içkiyi bırakan, kumarı bırakan, işte o kötü yolları bırakıp camiye gelen, burada çok sıkı arkadaşlıklar edinen insanlara ben şahit oldum.
Hmm. Bir bayram namazında özellikle bir ara muhabbeti de geçmişti Ömer abi sizle, hani bir kere para toplanmış sonra tekrar bir daha toplanmış. O nasıldı, onu bir anlatır mısınız?
Diyorum ya hocam, Biz o zaman namaz kıldığımız yer şimdiki namaz kıldığımız o büyük mekan değil. Bugün işte arkada ev olarak, hoca evi olarak kullandığımız mekanı cami olarak kullanıyoruz.
Hmm. Anladım. Hı hı. Hmm. Daha küçük bir alan.
Küçük olmasına rağmen cemaat işte kalabalık. Arka kısımlarda caminin salon kısmı da aşağı yukarı dolacak şekilde.
Hı hı.
Para topladık. Yani her camide olduğu gibi bayram namazında parayı topladık.
Bayram namazı.
İşte o arada parayı hemen saydık. İşte yani şimdi 20 sene geçmiş. Ne desek rakamlar değişir.
Tabii. Rakamlar değişebilir, unutulabilir.
Cemaatin içerisinden işte o miktarı az bularak az diye bir ses duydum.
Hmm. Ha.
O zaman dedim tamam bir daha toplayalım. Hocam benim bunu yani irticalen söylediğim bu söz cemaat tarafından kabul gördü.
Allah Allah. Allah Allah. Hmm. Allah Allah.
Tamam toplayalım dendi. Bir para daha topladık. İnanın
Allah Allah.
ilk topladığımızdan daha fazla para topladık.
Wow. Bir bayram namazında iki defa para toplanıyor.
Evet. İki defa para topladık.
İkincisi birinciden daha çok.
Daha fazla oluyor.
Allah Allah. Çok güzel.
Bu da şu demek, insanların gerçekten verdiklerinin doğru yere gittiğini
Hmm.
kendi gözleriyle şahit olmalarından, bir de gerçekten vermek için o zaman insanlar yarışıyordu.
Hmm.
Hocam burada bir şeyi anlatmadan geçmek istemiyorum.
Eyvallah.
Bu Eppingen'de oturanların birçoğu tanırlar. Bu Türk kahvesi şu anda orada şey var. Tam karşısında dönerci var.
Ha, bilirim, bilirim.
Bunun yanında kasap vardı. O adam öldü galiba, topaldı.
Hmm.
Adını bilmiyorum.
Bu bizim bıçakları bilemeye geliyordu.
Bıçakları falan.
Tamam biliyorum.
Ha, bir de o adam.
Öldü, öldü. Alman.
Alman. Alman. Bir gün baktım adam koşa koşa geliyor.
Allah Allah.
Bana doğru.
Allah Allah.
Böyle çabuk çabuk geliyor. Hayırdır? Elinde 50 lira. Çabuk bana bunun makbuzunu kes. Arkadaşa götüreceğim. Arkadaşından para almış, camiye yardım diye 50 lira para getirip bana verdi.
Allah Allah.
Aynı adam ikinci defa yukarıda kubbenin üstündeki şeyi yapıyoruz. Adam oraya çıktı. Kendiliğinden para verdi.
Allah Allah. Çok ilginç.
Oraya yanımıza çıktı hocam, yanımıza.
İnşaat hata yukarı.
İnşaatı da yukarı yanımıza çıktı. Ayağından da sakat olmasına rağmen biz merdivenlerden çıkıyoruz. Koyduğumuz merdivenlerden.
Allah Allah.
Yani buraya Almanların dahi parası nasıl buldu?
Süper ya. Bunu yapan bir Alman. Yani Müslüman değil, Hristiyandır muhtemelen.
Evet. Yani mesela bizim bıçaklarımızı yülettiği zaman para falan almazdı.
Öyle bir adam.
Bilirim, ben de bir iki yıla kadar görüyordum Ramazan'da.
Ölmüş diye duydum.
Aynen öldü. Geçen seneydi ya da ondan önceki seneydi hatırlıyorum, öldü.
Evet.
Biz de üzüldük hakikaten öldüğüne, biz de üzüldük.
Yani
Ne kadar güzel ya.
o zaman şöyle de demiştim yani.
Çok müthiş bir şey.
Daha buraya çıkmayan Müslüman kardeşlerimiz varken bu Almanın buraya çıkması nasıl oldu ya?
Hmm. Allah Allah.
Adam ta yukarı minarenin yanına geldi.
Vay be. Ne güzel. Onu da anmış olalım.
Evet hocam.
Eyvallah, eyvallah. Cami inşaatı devam ediyor. Yavaş yavaş yani dış şeyler bitti artık. Kaba inşaat bitti. İçeriye yavaş yavaş geçilecek. Bu arada tabii normal faaliyetler de devam ediyor. İnşaat bitmese bile.
Tabii ki.
Mesela o zaman iftarları nasıl yapıyordunuz Ramazanlarda? Nasıl gidiyordu?
Şimdi hocam iftarın başlangıcı bir
Hmm.
hikaye.
Hmm. Eyvallah.
Şimdi biz ilk geldiğimizde şöyle bir kaide vardı. Yönetimde olan arkadaşlar, yani burası camidir.
Hı hı.
Gelen olur, giden olur, misafir olur, işte efendim yolda kalmış olur, uğrar camiye, yani burası camidir diye işte iftarını bozmak ister. Ne yapalım? Yani her akşam yönetimden birisi yemek getirir.
Hmm.
Orada işte hep beraber yeriz, dışarıdan gelenlere de ikram ederiz.
Ha, yönetimden biri yemek yapıp getiriyor.
Tabii ki.
Hmm.
Yönetim. Ha dışarıdan da belki götürenler olur ama benim gördüğüm, yani en son zamanlarda ben işin içinde olduğum için önceden belki başkaları yani dışarıdan da getiren mutlaka olurdu.
Anladım. Anladım. Evet.
Ki olur. Normaldir yani adam iftar vermek ister.
Tabii. Yani.
Camide verir. Ama genelde yönetimdekiler verirdi. Ben şuradan hatırlıyorum ki yani bir ayda bana iki defa sıra gelirdi.
Hmm.
Ben oradan hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
Ama burada şöyle bir problem var. Erken getirirsen, çünkü biz de işten geliyoruz, işte çalışıyoruz, yani Ramazan diye evde yatmıyoruz.
Hmm.
Çalıştığımız için işte erken getirmiş oluyoruz, soğuyor.
Hmm.
İşte soğuk iftar yok, hiçbir şey yok.
Burada daha mutfak sistemi falan da yok hani tüp möp tencere.
Tabii ki. Geç götürüyoruz, bu sefer iftar geçiyor. Sıcak getirmek için uğraşıyoruz.
Hmm.
O sene öyle bitince diğer sene işte arkadaşlarla böyle istişare ederken bizim Mustafa Cömert arkadaşımız var.
Hmm. Mustafa abi.
Türkiye'den bir tane aşçı gelmiş hocam dedi.
Hmm.
İstersen yani buna burada pişirttirelim. Ki bu fikir yani kafamıza yattı.
Hmm. Güzel.
Burada pişirelim. Yemek vermek hem de yani biz bunu biraz da ticarete dökelim. Çünkü bizim paraya ihtiyacımız var.
Hmm. Camiye de bir geliri olsun.
Bu yapılacak yani.
Tabii. Siz o zaman her şeyi değerlendiriyorsunuz herhalde, değil mi?
Her şeyi değerlendiriyoruz.
Bir yerden camiye para gelsin yani.
Tabii ki. Yani Hem o zaman bakkal açılmış, hem efendim bakkaldan malzeme alıyoruz.
Hmm. Evet.
Hem bakkalın malzemesini satmış oluyoruz buraya. Hem burada pişirdiğimiz yemeği cemaate
Evet. İkram.
ödetmiş oluyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla kazandığımız para maliyetsiz camiye harcanmaya.
Hı hı.
Şimdi aşçı geldi. Yani aşçı buranın adamı zaten.
Hı hı.
Sonradan Türkiye'den gelmiş. Biz tabii dedik ki herkes yani iftar vermek isteyen desin ki ben bu akşam iftar vereceğim cemaate.
Hı hı.
İşte bir kişi olur, iki kişi olur, üç olur, dört olur, beş olur. Herkes işte adını yazdırır, hangi gün vermek istiyorsa ona göre sen adamını çağırırsın, dersin ki benim bu akşam camide iftarım var, buyurun gelin.
Hmm. Yani.
İşte kaç kişi? Dört kişi. Herkes kendi işte çağıracaklarını evini değil de mesela evine çağırırsın iki kişi, üç kişi.
Hmm.
Bir aile, iki aile, buraya çağırırsın 10 aile.
Aynen. Aynen.
Dersin ki benim camide iftarım var kardeş, buyur gel. Şimdi genel olduğu için hiç kimse de mesela şimdi birisinin evine gidersin iftara, işte yemeğini beğenmezsin. Yani arkasına konuşup yemeği güzel değildi.
Yani.
Ama burada öyle bir hakkın, öyle bir şansın da yok.
Hmm.
Yemek güzel değilse kardeşim benim ne kabahatim var, işte camide yapılıyor.
Yani. Yani.
Hem hayır hem işte efendim iftar, ikisi bir arada. Daha sonra tabii bunun maddiyat durumu da var. Biz kişi başına işte 300 lira o zaman mark.
Hı hı.
İtiraz eden olmadı mı? Oldu.
Hmm. Çoktur falan. Yani olabilir.
Yani çoktur diye itiraz edildi ama biz o itirazları hiç kale bile almadık. Çünkü kendi adımıza yaptığımız hiçbir şey yoktu.
Tabii.
Biz hep caminin bir an önce kurtarılması, zira sen faizli para almışsın.
Hmm. Hmm.
Yani bunu ne kadar uzatırsan o kadar fazla faiz ödemek zorundasın.
Tabii. Zarar. Hep zarar.
Yani hem o bankadan alınan parayı ödüyorsun, hem inşaatı yapıyorsun. Bir yerden para kazanman lazım.
İlla.
Çünkü bu tek bir kişinin işi değil, cemaatin işi. Öyleyse cemaati ne yapacaksın? Bir araya getireceksin. Bu iftarların en önemli özelliğinden birisi de insanların birbirleriyle tanışıp
Hmm.
bir olması oldu hocam. Yani insanlar belki adam işte Rohrbach'tan geliyor, efendim Mühlbach'tan geliyor ama birbirlerini tanımıyorlar.
Hmm. Ama aynı gün iftar veriyorlar orada belki.
Aynı gün iftar veriyor ve tanışıyorlar.
Orada beraber yemek yiyorlar.
Yani kadınlar ve erkekler olduğu için aileleri biliyorsun birbirleriyle tanışırlar.
O da çok güzel. Aynen. Hmm.
Eppingen'deki insanların birbirine bağlılığı varsa bunun yegane sebebinin cami olduğuna ve camide verilen, yapılan programların ve iftarların olduğuna inanıyorum.
Aynen.
Burada ki biz bunu adım adım yaşadık.
Evet.
Adım adım yaşadık.
Etkilerini gördünüz, faydalarını gördünüz.
Tecrübesini ettik tabii ki, tecrübesini gördük. Ve şunu da diyebilirim. Sırf Eppingen'de cami var diye Eppingen'e yerleşen insanları tanıdım ben.
Allah Allah.
Başka yerde evi var, başka yerde oturuyor ama oradaki şeylerini kapatıp Eppingen'de cami var diye gelenler var hocam.
Vay be. Vay be. Süper bir şey ya.
Yani burası cami sayesinde merkez oldu.
Süper. Evet değerli dostlar, bugünkü konuğumuz camimizin bir dönem başkanlığını yapmış Ömer Kaya abimiz ve hocamızdı. Başka bir programda daha sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.